İzmir yirmi yıldır cezalandırılan kent. Siyasi iktidar tarafından hak ettiğinin çok azını alıyor. Projeleri engelleniyor ve cezalandırılıyor. Buna rağmen İzmirliler dimdik durarak bu siyasi iktidarın hem rüşvetlerine hem tehditlerine rağmen burada muhalefetin kalesini dik korudular. Ama on beş Mayıs günü iktidar değişecek. İşte bu durumda İzmir'de birçok şeyin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden on yedi Nisan'da aday tanıtım toplantısının Limontepe'de yapılmasının da buna belki ön açıcı bir şeye vesile olur. Sahici bir dönüşüme ihtiyaç var. Yıllarca baskı altında kaldı İzmir, projeleri onaylanmadı, hak ettiği kadar değeri görmedi. Ama iktidar değiştikten sonra nasıl ki Adalet Kalkınma Partisi'nin Konya Belediyesi modeli vardıysa, Kayseri Belediyesi modeli vardıysa, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında İzmir Büyükşehir Belediyesi modeli olmalı. Bunun için de çok somut bir hikaye anlatması gerekir Tunç Soyer'in. Yeni hayaller kurdurarak, yeniden hayaller kurdurarak, sahici hayaller kurarak, bu sahici hayaller etrafında İzmirlileri kenetleyerek bir model yaratması gerekir diye düşünüyorum. Nedir onlar? Yani yarın diye bir hayali olmayanın geleceğinin olabilmesi de mümkün değil. Yani şimdi düşünün, Eskişehir diye bir, Büyükerşen diye bir hikaye var.
Hı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin C H P iktidarında Büyükerşen'in çizgisini aşacak bir çıtaya gelmesi lazım.
Hı.
Düşünün, Ovacık Belediye Başkanı, şimdi de Tunceli Belediye Başkanı oldu. Komünist Başkan diye geçiyor. Maçoğlu'nun hikayesini açacak, aşacak bir, yani nohut dikti. Bu kadar. Nohut mercimek dikerek topluma yeni bir şey söyledi ve farklı kesimlerin de desteğini aldı. Neyse ki bunu yapabilecek bir belediye başkanı var İzmir'in. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer yeni bir hikaye etrafında İzmirlileri heyecanlandırıp iktidardaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun model olarak gösterebileceği şeyler yapabilir. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu diyor ya, kimseyi biz çocukları okulda aç bırakmayacağız diye. İzmir'in zaten bu hikayesi var. Süt kuzusu hikayesi, kapılara ücretsiz bırakılan süt. Tam da bunun gibi sahici şeyler yapmalı. Bakın örneği var, çok uzakta değil, Dikili'de Osman Özgüven. Ücretsiz su, ücretsiz ulaşım, ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık hizmeti. Bununla ilgili somut adımlar atabilmeli ve bir hikaye yazabilmeli. Tunç Soyer, Seferihisar'dayken hayal ettirdiği, hayalini kurdurduğu birçok şeyi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak on beş Mayıs'tan sonra yapabilir. Bu olanak artık doğdu. Bununla ilgili ekibi de var. Yeni bir hikaye ve heyecan yaratabilmenin eşiğindeyiz. on beş Mayıs'tan hemen sonra eşiğindeyiz. Türkiye İşçi Partisi adayı oldu Eser Atak. ESHOT Genel Müdür Yardımcısıydı. E, aday olmadan önce gazetemize geldi. Sağ olsun sohbet ettik biraz. Laf lafa açtı oradan. Ya dedi ki biz otobüsler için aldığımız ücret maliyetin zaten beşte biri. Yani yüzde seksenini zaten belediye karşılıyor. Yüzde yirmisi için biz vatandaşlar. E demek ki yeniden bir yapılanmayla ücretsiz ulaşım tartışılabilir. Bunu İzmir başlatabilir.
O yüzde yirmi için de bir kaynak bulunabilir yani.
Başka, başka bir yerden kaynak aktarılabilir, bulunabilir. Bu İzmirlilerle, tüm toplumla, tüm Türkiye ile tartışılarak yapılabilir. Osman Özgüven belgeselinde var, on tona kadar kullanılan suyun sudan e, ücret alınamayacak, alınmayacak diye. Ondan sonra insanlar sayaçlarını kontrol ediyormuş. Arabasını yıkamıyormuş mesela. Niye on tonu geçmesin?
Su kullanımı azaldığı için kamu zararı değil aslında kamu yararı oluşmuş oluyor. Sonrasında biraz daha fiyat artıyor. Aslında o fiyat farkı çok kullanandan çok, az kullanandan az alarak zaten aradaki fark da ortadan kaldırılabiliyor. O dönem Adalet Kalkınma Partisi iktidardaydı. Bu işler hep soruşturmalara maruz kaldı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hele ki hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi muhalefetin ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu da gidiyorken on beş Mayıs'tan sonra yeniden bir gerçekçi, sahici işleri planlamanın günüdür diye düşünüyorum. Eskişehir'i aşan, Maçoğlu'nu aşan, Osman Özgüven'i aşan hamleler yapabilecek bir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı var İzmir'de. Seferihisar'da kurdurduğu hayalleri yeniden tüm İzmir'e, Türkiye'ye kurdurabilecek bir belediye başkanı var. Dilerim bu olur. Bu olmazsa zaten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı zaten bir dönem daha, en az bir dönem daha İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olacaktır. Ama bu olursa tüm Türkiye için yeniden sahici, gerçekçi bir dönüşümü tartıştığımız günlere gireriz. O yüzden ben bu sözlerimi Tunç Soyer lütfen diye tamamlamak istiyorum. Seferihisar'dayken Tunç Soyer'in İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmasını isteyenlerin kampanya sloganıydı Tunç Soyer lütfen. Şimdi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında sahici hayaller kurup, sahici hayaller kurup gerçek bir dönüşümü sağlamak isteyenler adına Tunç Soyer lütfen diyorum. Tunç Soyer'in kendisi lütfen diyorum. O hayalleri kurduran Tunç Soyer'in Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında gerçeğe dönüştüreceğine olan inancımı da buradan paylaşmak istiyorum.